Sayın seyirciler, şu anda Özeltik Stadyumundayız. Bugün de önemli bir maç var. Kuşadası'nın e, ikinci takımı Süper Motor Küme'de mücadele eden Yıldız Fener Spor takımı. Bugün yine ligin iddialı takımlarından Merkez Yeniköy ile karşılaşacak. Yanımızda da Yıldız Fener Teknik Direktörü Sayın Uğur Okutan var. Hocam öncelikle başarılar. Takımda herhangi bir eksiklik var mı? Maça nasıl hazırlandınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık buraya geldiğiniz için. Takımın da şu anda bir e, eksiklik yok. Yani e, sezon başı aldığımız iki tane arkadaşımızın cezalı durumda. E, iki hafta sonra onlar da katıldığı zaman daha iyi bir ekip olacağız. Sezon başı belirttiğim gibi yani biz e, Kuşadası'nın çocuklarıyla yola çıktık. E, şu anda yirmi dört tane Kuşadalı çocuklarla oynuyoruz. üç tane de dışarıdan arkadaşımız var içinde. Allah'ın izniyle e, biz sahada mücadelemizi yapacağız. E, takdiri Allah'a bırakacağız. Yani e, istediğimiz yerde, yani üst sıralarda hedefimizi e, hedefliyoruz yani.
Hocam içinizden geçen bir skor var mı?
Ya skoru şu anda tahmin edemezsin. Yani e, o yüzden iyi olsun, bizim olsun.
Anladım. Peki başarılar.
Tamam, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Çek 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 çek.
Hani inatlaşmasak hala diyorum. Uzatmasak mesela. Zaman makinesi iki bile sığmaz.
Geri dönmeye gerek yok. Atatürk ve Türk spor için üç defa.
Çıkaramaz.